V I P bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how to cool as us. And this
üç, iki, bir.
Sen başla.
Epic Gaming'den arkadaşlar ben Tekmin arkadaşlar tüm içecekleri karıştırıp içeceğiz ve yanında e, konuk olan Ali var. Kısa boylu velet görüyorsunuz.
Evet, tamam.
<laughs> Şöyle şapkasını alayım. Tamam tamam hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz bugün e, içecekleri karıştırıp içecek, içeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır hani kanal açtığımdan beri böyle değişik videolar çekmiyorum. Oyun videolarını belki biraz daha azaltırım eğer hoşunuza giderse. Gördüğünüz gibi burada Milkino sütümüz var. <laughs> Milkino sütümüz var abi. Aynısından çilekli. Neymiş bu? Kayısı meyve suyu. Sonra karışık meyve suyu. Aynısı burada varmış oğlum, bunu niye aldık biz bunu? <laughs> Neyse. Karışık meyve suyu. Ve en kötüsü ne yapıyorsun amına? Ve en kötüsü şalgam suyu. Allah yaşatmasın. Beypazarı sodamız. Ice tea'miz. Uzaktan görünce biraz az gözüküyor ama hani var bayağı. O deminkininden, deminkinin şeyi büyüğü. Oğlum aynı şeyi almışız lan. Ha bir de şu var, köpek dikkatimi çekmiş. <laughs> Köpeği kim koydu amına buraya? Limonatamız. Oğlum canım çekti abi, ben bunu gidip alalım. seksen beş kuruşmuş arkadaşlar bunlar, neyse. Şu. Şimdi gel kardeşim. Haydarinna. Şimdi başı taş kağıt makas yapacağız. Hemen başlayalım diyor.
Gel lan.
Dur dur görünmüyor o zaman. Şöyle. Gözüküyor mu? Tamam dur bir dakika, başlamadı ama. Hayır üç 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 kere üç kere.
Hayır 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 hayır.
Hayır üç kere üç kere. Tamam tamam hadi, çok büyük bir şey değil zaten. Şimdi en kolaydan başla kanka. Lütfen kolay bak. Şu bu arada benim, şu senin. Arkadaşlar göstereyim. Şu Ali'nin, bu da benim.
<clears throat> En kolayı şalgam.
Hayır hayır hayır.
Hayır şalgam şalgam.
Vallahi çok kötü yaparım bak.
Şey şalgam.
Emin misin? Çok kötü yaparım bak.
Şalgam. İstiyorsan ben koyayım. Tutsan ben koyayım, şöyle tut.
Gözüksün diye yapıyoruz arkadaşlar.
İğrenç kokuyor.
Ne iğrenci oğlum ya. Tek başına güzel de. Oğlum ben bunu tek başına içemiyorum lan. Tamam yeter, çok koydun çok koydun. Bir bardağa nasıl sığacak? Şu bardakları kullanacağız. Bardaklar şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle. Çok koydun oğlum be.
Bunu eli, eli, eliyoruz mu? Bunu eliyoruz mu şimdi?
Birazını içsem mi?
İçme içme içme. Bunu eliyoruz mu yoksa koyuyoruz mu?
Çok rahatsız ediyor. Tamam bunu arkadaşlar devre dışı bırakıyoruz. Koydun. En kötüsüne. <laughs> Teşekkürler aslında. Ama bir dakika, bunu karışık içerken sıkıntı ya. Ben içince rahatlamıştım.
Gel gel gel.
Hayır oğlum. Bundan sonra sırayla devam ediyoruz artık. Sonra benden sonra sen.
Ha.
Şimdi ben ne koyayım? Sen bana çok ağır yaptın.
Arkadaşlar Ali vicdansızdır. Sonra e, sen hafif bir şey yap, o da hafif yapar büyük ihtimalle demeyin. Gerçekten. Bu arada bu çakmak ha. Ama gazı bitik. Atma çünkü e, açacak olarak da geçiyor. Şöyle açalım ama. Neyse bir şey yok, bir şey yok. Biraz sert oldu ama dökülmedi. İyi. Haydarinna. Şimdi bardak bardak seviyesinde koyuyorum. Sağlam şu an. Oğlum bir şey için
Sade soda ya iyi.
karışınca başka bir şey ama. Yeterli değil mi?
Yeterli.
Çok az ama oldu ya. Sen bir koyduğuna bak.
Ben biraz daha koyuyorum. Şöyle koydu.
Güzelmiş. Şimdi bunu devre dışı bırakıyoruz.
Sen limonatayı al.
Haydarinna sen de sıra. Limonata.
Şalgamlı limonata.
<laughs> Ya limonlu şalgam oluyor ya. Limon koymayı unuttuk ama neyse. Onu da boş artık. İyi. Ya Ali ya. Renk değişimi yapacak şimdi bak. Ali ben içecektim onu, niye içtin? Nasıl, güzel mi bari?
Bu ne ya?
Oğlum bakayım ben de. Vallahi biz karıştırıyoruz şu anda.
Suyu, suyun içine limon atmışlar.
<laughs>
Limonata diyorlar.
seksen beş kuruş muydu bu?
elli beş.
Ha. Ben şuradan deneyeyim. Vallahi öyle yapmışlar lan. İyi. Ya basit limonata işte. elli beş kuruştan hayır gelmez.
Ya hangisi?
Şimdi bir dakika, sen koymuştun değil mi? Aynen. O zaman ben de sana... Sen seç bu konuyu hadi.
Hayır.
Sen.
Hangisi?
Çilekli mi çikolatalı mı? İkisi de aynı kategori.
Çikolata daha iyi. Yok yok çilekli.
Ne vardı onun içine? Soda mı koydum ben? Tamam o zaman çikolata, asitli çikolata.
Evet oğlum ikisi de kötü olur ya.
Meyve suyu mu koysam?
Ice falan daha iyidir ya.
Oğlum ben sütlerimi seviyorum ama sütlerimi seviyorum.
Tamam tamam.
Harbiden içiyorum arkadaşlar ben bunları. Güzel oluyor. Şunu açacağım. Kanka nasıl açılıyor? Aç şunu ya. Ben bilmiyorum. Hep böyle pipetle içtiğimiz için bilmiyoruz, yapacak bir şey yok. Çocuk biliyor.
Bıçak lazım.
Bıçak. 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 Meyve bıçağı. Zımpara. Al pizza bıçağı vereyim.
Bıçak bulana kadar burayı kesersin, tamam mı?
Pizza bıçağı vereyim dur. Pizza bıçağına mı geçeceksin? Ya dur dur ya, saçmalama ya. Al şurada bıçak var. Al. Dikiş tutmaza benziyor yani.
Sonunda bıçak.
Fuck you!
Tutsana.
Ya oğlum.
Bu kadar yeter, açtık.
Açtık. Ha. Öyle miymiş?
Aldık aldık. Oh, Allah'tan iyi bir şey. Göstersen oğlum ne kadar.
Oğlum dökülmüyor. Biraz daha mı açayım?
Yok ya, dökülüyor.
Biraz mutfak. <laughs> Alttan nasıl döküyor ya? Tamam yeter, çok oldu değil mi? Bakayım. Oğlum rengi değişti lan. Biz ne koyduk buna demin? Tamam yeter. Biraz da ben içeyim. Güzelmiş lan tadı.
Sana şimdi
Valla bu videodan sonra hepsini içeceğim herhalde.
direkt böyle açalım ya.
Niye pipeten açıyorum? Evet, açmasını da bilmiyor arkadaşımız. Arkadaşımız birazcık mal arkadaşlar. I Q'su düşük. Şöyle yaparak açabilirsiniz direkt.
Allah'tan oraya geldi.
Ay annem ağzıma sıçacak da neyse. Bir dakika lan. Sen al koy. Halıya geldi ha. Yok gelmemiş. Tamam yeter yeter, çok yaptın. Ya oğlum bu ne ya? Daha da iğrendirdin beni. Zaten videonun başından beri iğreniyorum. Şuna bakın arkadaşlar ya. Tamam ben de o zaman ne koyuyorum biliyor musun? Tırnakla açılmıyor değil mi bu?
Ver açayım.
Vallahi hepimiz de bir şey açmayı bilmiyoruz ha.
Lan bu ne? Küçücük yapmışlar.
Şunu açılır mı?
Açtım açtım.
Dur yavaş, aman dökme aman.
Dök, dökebilir.
Aman aman. Şöyle dur. Dökülebilir mi? Ben de şu tezgahı temizleyecektim. Aferin. O ne hal aldı?
Evet.
Ne hal aldı?
Lan ters mi açtık yoksa?
Bu ne oğlum? Bunu nasıl becerdin sen? Nasıl becerdin sen bunu? Nasıl açacağız şimdi bu? Bıçak nerede? Bıçakla açılır mı?
Evet. Yarımız var sana. Olsun.
Nasıl becerdi anlamadım. Şöyle geniş edeceğim.
Yeter.
Geniş edeceğim. Bir dakika. Sen mi? Sen, ben sana koyuyordum değil mi bunu?
Bana dök, bana döküyorsun.
Aynen. Oh maşallah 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 maşallah. Maşallah maşallah. Oh bakayım. Oğlum birazdan koyayım dur. Buradan nasıl döküyor lan bu? Dur ben içeceğim ben.
Eliyoruz bunu, eliyoruz, eliyoruz. Sonra içeriz. Ee, nerede bizim elediğimiz her şeyi eledik mi?
Bir dakika sıra sende.
Şunu da eledik.
Onu elemedik.
Eledik. Demin döktüm ya sana.
Ha.
İkisi aynı değil.
Onu ben döktüm sana. Çikolata sütü ben döktüm sana.
Evet.
Yok lan. Dur.
Bari ben sana döktüm lan ben.
Ha doğru. Ne koyuyor?
Şunu tut.
Meyve suyu. Aynı şeyi koyuyor. Ben bana koymuştum.
Tut havaya tut. Görsün kamera.
Kadraja sokuyoruz arkadaşlar. Dur yavaş. Bekle, ben sana dur deyince dur. Bu ne oğlum, rengi değişti.
<laughs> Bak.
Ya ne yapıyorsun ya? Bu ne oğlum ya? Çilek suyu gibi oldu anasını.
Hayır. Şey tadı.
Ya içine işeyip içsem bu kadar iğrenmem abi ya.
Uy.
Ya Ali'ninki portakal suyu oldu ya. Baksana şunu gören portakal suyu ya da sidik der.
<laughs> Aynen.
<laughs> Biraz az oldu ama neyse. <laughs> İki tane kaldı.
Zaten bir yudum içeceğiz ya.
Bir yudum içeceğiz ondan. Ben şu an bile midem bulanabilir. Birkaç şeyi birden içtim. İğreniyorum ya. Bir dakika, kimde sıra?
Sen de.
Bende mi? Bir dakika oğlum, bende mi sıra? Sen ne koydun değil mi?
Ya oğlum senin hafızan yok mu?
Ha.
Ne koymuştun lan?
Ice tea.
Yok lan. Ha meyve suyu.
Meyve suyu sen koydun, tamam. Aynı şeyi koyuyorum bak, bu da aynısı ha.
Hayır aynısı değil.
<laughs> Aynısı. Bunu erisek mi o zaman?
Marka.
Oğlum gene koyalım, bir şey olmaz be. Yapacak bir şey yok. Şu pipeti buradaymış bunun. Dursun.
Ya şu bıçakla aç. Şu üstüne bak.
Dur dur, o genişleteceğim orayı ben. Vallahi bir videoda bu kadar sıkıntı yaşayabileceğimizi. Oğlum kağıt parçası düşmesin lan.
Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi koyuyorum Ali'ye. Çilekli süt. Biraz içeceğim.
Ya koyduktan sonra içersin ya.
Ya o zaman tadı bok gibi oluyor ya. Tam yeterli mi? <laughs>
Hey. Lan çok koydum.
Alttan. Ya bunların hepsi niye alttan akıtıyor ya? Oğlum bu neye benzedi lan? Bu ne lan?
Son olarak
Canavara bak, canavara. Hani süt desem heterojen gibi bir şey anlamıyorum. Ayran koymayı unuttuk. Ayran da koyacaktım. Ne koyuyorsun? O, o zaten vardı bende. Yeter yeter gerizekalı. Zaten bitti akşama.
ya en kötü benimki oldu.
Seninki bak benim şalgam suyundan beri rengi aynı. Görüyor musun? <laughs> Seninki bir mavi.
Allah'tan ben onu bekliyorum. Oha benimki kötü kokmuyor. Senin.
Seninki
Hey.
ya oğlum gel takas edelim, gel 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 gel, gel takas takas.
Hayır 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 hayır. Zaten ikimiz de birbirimizinkini içeceğiz.
Oğlum benimki bak. İlk bir kokluyorsunuzdur, hemen içmeyin.
Benimki kusmuk.
<laughs>
<laughs> Kusmuk.
Bak ilk bir kok <laughs> kokluyorsunuz, tamam mı? İlk bir böyle güzel meyve suyu tadı geliyor. Sonra bir sonra süt gibi bir şey geliyor. Sonra şalgam suyu geliyor. Şalgam suyunu kime koyduk? Buna koyduk.
Yok.
Kapağını kapatayım.
Kapaklarını kapatın, kapakları. Al şu seninki. Arkadaşlar Ali kız olduğu için anne pembe şey ayarladık. Oğlum mid kusacağız ha videodan sonra. Üye, üye, üye. Koyuyorum arkadaşlar. İlk Ali koysun. Görüyorsunuz Ali normal bir şeyde koyuyor. <laughs> Oradan nasıl dökülüyor?
Ya bu...
Ya şeye doğru yap. Ee, tekneye doğru yap. Şuraya doğru. Oraya doğru yap. İçindeki full içeceğiz.
Hayır.
<laughs> Tamam şimdi sıra bende, ben koyuyorum. Burada mutfağı bayağı kirlettik. Kusura bakmasın annem. Annem büyük ihtimal videoyu izliyor. İzlerken de söylüyorum. Anneciğim kusura bakma. Koyuyorum şimdi sıra.
Ay bu ne kan gibi. Benim kusmuk gibi kokuyor. <laughs> Oğlum şurup.
Ya oğlum bu ne?
Şurup lan bu şurup.
Oğlum zaten kimyasal karışım yaptık biz az önce. Şu anda kimya kimyacılar yapar bunu. Tabii böyle meyve sularından yapmaz ama. Şöyle görüyorsunuz Ali'ninki e, kusmuk süte benzedi. Kusulmuş süte.
Ay yok.
Ali'ninki güzel kokuyor ama ya. Harbiden bunu araba kokusu olarak yaptırabilirler. Yeni bir tarif bulduk. Aytekin'in gizli tarifi.
Hayır bu benim bizi tarif. Aa doğru, onu ben yaptım, bunu sen yaptın. Çünkü biz belirledik ya.
O yok lan, o kadar kötü, kötü kokmuyor aslında.
Ya iii, iğrenç kokuyor oğlum.
İlk ben mi içeyim? Şu
Ben seninkinden içmesem olur mu?
ikimizden de içebiliriz. Deneyebiliriz.
Ben içmek istemiyorum şalgam. O şalgamı koymasam seninki de güzel olacaktı bence.
Oğlum var ya, ben o şalgamı koydum sana koyayım diye. Vallahi unuttum. Ben onu sana koymak için koydum.
Ben kazandım oğlum ilk taş kağıt makas. Hadi içelim artık.
Gel taş kağıt makas, kim kaybederse ilk için. Gene. Gel. Gene ya. Bir dakika, yalnız ben kaybetmiştim.
Evet. Aa doğru, iç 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 iç.
<laughs> İyi bari şey hazır direkt.
Hadi hadi hadi.
Kaçamam ben. Tamam tamam kaçmayayım. İçiyorum. Ketçap var içinde, şaka şaka. Ketçap vardı da kaldırdık.
İç. <laughs> Hadi iç.
Ya.
İç iç.
Koklar mı? <laughs> Şey geldi aklıma. <laughs> Öyle içeceğim, dur. Dur yapma.
İç iç hadi bir tane.
Bir elleme. Bak sen içersen çok kötü yaparım. Uzak dur benden, arada beş metre olsun.
beş metre.
Senin tepkini göremiyor da ben burada içeceğim, dur. Sen gözükebilirsin, şurada dur. Aynı tepkisini görmek isteyenler.
Ya iç iç içmedin içmedin.
Dur ama yutmadım. Bir tane yutacağım.
İçemedin içemedin.
Bir şey değil mi? Ağzıma sadece şalgamla şey tadı geliyor.
Ne?
Meyve suyu.
Sana çikolatalı süt koymuştuk. Çilekli mi koymuştuk? Hadi hadi.
Güzel lan.
Güzel mi?
Yemin ediyorum güzel.
İçmedin ki. İçtin mi?
Yemin ediyorum işte çok güzel lan. Bir dakika ama karıştırmadık. Karıştırsak mı ya? Gel, gel bakayım. Yemek kaşığıyla karıştıracağız mecbur. Hani o kadar şey yapıyoruz. Karıştıralım, bir şey olmaz. Karıştırarak deneyeceğim. Oha, karıştırınca bir rengi değişti. Ha, simsiyah oldu. Tamam yeter hadi, mutfak robotu yok burada. Oo. Yarasın. Çorba karıştırıyoruz. <laughs> Tamam tamam dur. Şimdi
Benimki güzel kokuyor.
seninki kokusu değişti, öyle değil de.
Ya <laughs> kokuyor.
Ne? Fena değil. Ben midesizim zaten.
Hadi iç iç.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor?
Arkadaşlar demin baskın yedik küçük bir tane. Şimdi devam ediyoruz tekrardan. Demin içtim zaten. Ama şimdi karıştırdık, daha kokusu da değişti. Bir de tadını düşün nasıl değiştiğini.
İçtin mi?
<laughs> Tamam içiyorum içiyorum. Şalgam...
Ben onun kokusu, ben onun kokusuna dayanamam. Benimkinin kokusu güzel aslında.
Ya oğlum ya. Seninkine ne koymuştuk biz?
Çok kötü değil ya.
Abi bir dakika, sen ne mi içtin? İç.
Çok soda tadı geliyor.
Ben de seninkini deneyeceğim de. Sen de benimkini denemek zorundasın öyle olsa. Şurada mendil var arkadaşlar. Ee, mendil koyduk. Kusarsak sıçarsak. Şunu alalım bu arada. Ayağımıza batmasın. Oğlum iğrenç ya. Ağzımın tadında kaldı ya. Ağzımın tadında yok tat.
Şimdi yorumlara küfür edecekler. Niye oruç tutmuyorsun?
Ha arkadaşlar canı çeken varsa şimdi izlemesin. Oruç vakti, oruç ayı bitti ama hala bir gün daha kaldı. Değil mi? Ne kadar kaldı?
Aynen. Bugün sondu galiba. Yok.
Teravihler bitti ama.
Bugün mü yarın mı ne sondu ya?
Şimdi ben seninkini içeceğim de.
İkisini karıştıralım mı?
Hayır hayır.
<laughs> Hadi hadi.
Hayır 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 hayır.
Karıştıralım. Hadi karıştıralım.
Tamam hadi.
Ka- ciddi misin? Karıştıracağız mı? İçecek misin sen? Dur dur.
Ben içmem.
Ben içmedim. Sen de iç bak. İçeceksin tamam.
Tamam hadi içeceğim söz.
Tamam içeceksin.
Ama sen de söz ver içeceğim.
Söz ver, söz veriyorum içeceğim. Bak şimdi renk nasıl değişecek.
Yeter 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 yeter. Karıştırak onu.
Karıştır. Oha rengi değişti lan benimkinin.
O şalgam ya.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir hesap yapalım. Gelin siz de anlayın e, iyice. Kayısı suyu, çilekli süt, çikolata süt, soda ve şey B pazarı şey, limonata, iced tea, şalgam suyu, şöyle gözükmüyor.
Limonata.
Bir de e, karışık meyve suyunu düşün. Düşünün. Hepsini düşünün. Aklınıza alın. Şimdi onları karıştırın böyle. Karıştırın böyle. Sonra içmeyi içmek istemezsiniz büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü şu an onu yapıyoruz ve yaptık zaten. Oğlum benimki ne aldı lan?
Ben seninkini içersem kusarım. Bir de ikisinin karışımı.
Bu videoyu oğlum zehirlenmeyek lan.
<laughs> Eğleniriz.
Zehirlenebilir. <laughs> Vallahi ben bir yudum içtim ama ne içtim ben? Sen bana ne koydun? Neyse.
Şalgam.
Video kaç dakika olmuş bu arada? on dokuz dakika olmuş lan.
Keseriz bazı yerleri.
Keseriz ya. <clears throat> İçiyorum ben. Sen de içeceksin değil mi? Bak ben buradan içiyorum, sen şuradan içeceksin.
Tamam işte. Tamam. Hadi iç.
Dur koklayacağım. Hala aynı koku duruyor. Sen kokla.
O seninkinin kokusu iğrenç. Benimkiyle karışmış daha iğrenç. Aslında biraz daha güzelleştirmiş benimki.
Renk olarak güzel aslında. Neyse çok uzatmayayım, içeyim. Küfür etmeyin.
Biraya benziyor. Rakı içerler ya bu arada.
Allah çarpsın çok kötü kanka.
Oğlum bunun tadı ağzında kalacak ya.
Oğlum ya şimdi başka bir şey içsem midem bulanacak, karışacak. Iy. Arkadaşlar Ramazan mübarek aylarda gerçekten böyle çıkartmak, israf etmek gerçekten günah. Biz bunları kesinlikle atmıyoruz. Ee, sonradan içeceğiz tabii ki de. Sadece dediğim gibi tadı çok kötü. Hani bunun içilmez gerçekten. Şuna bakın ya, bu ne oğlum ya, bu ne oğlum ya, bu ne oğlum ya.
Hani gerçekten bir de bak Aniki kusmağa benzedi aynı. Bir dahaki sefere e, böyle bir video çekmek fikri alırsak zaten alacağız ama şey, daha fazla böyle videodan istiyorsanız like atmayı unutmayın. E, like her zaman hem beni mutlu etmek hem de e, böyle videonun daha fazla gelmesini belirtmek, belirtmektir arkadaşlar. O yüzden hani bir like atmayı unutmayı, unutmazsanız unutmayı unutmazsanız ne neyse. Like atmayı unutmayın arkadaşlar gerçekten. Oğlum çok kötü ya. Ağzımda kaldı tadı hala. Gel gel, senin üstüne mi sıksın? <laughs> Ne alaka bilmiyorum, neyse gerçek. Beyler kendinize iyi bakın. Böyle videoları daha fazla istiyorsanız like atın.
Evde denemeyin.
Hatırlatıyorum. Yani evde denemeyin, yoksa sorumlusu biz değiliz denerseniz. Ayrıca onu da söyleyelim videonun başından. Yok oğlum gerek yok ya, herkes yapıyor zaten ama evde denemeyin kesinlikle arkadaşlar. Smoothie challenge diyorlar değil mi bunlara?
Aynen.
Smoothie challenge yaptık arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ama başta böyle yapmayacağım ben. Gözükmüyor zaten. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kadraja gir kanka. Hoşça kalın.
Bye.
Bye bye. Bye bye.
Yeah, try me, my fight, fist, fuck, on sight, wrist, heavy fat, tight, pop, Molly, Mike, I, I got clicks of white.